Muhammed Bzeek, ölümcül hastalığa yakalanan çocukları evlat ediniyor, onlara bir ev ve iyi bir baba oluyor. 1978'de memleketi Libya'dan ABD'ye göç etti. 1995'te Dawn ve Muhammed çifti önemli bir karar aldı. Artık sadece ölüm döşeğindeki çocukları evlat edineceklerdi. Çocuk ve ölüm kelimelerinin bir araya geldiği ve sözün bittiği noktada Muhammed'i dinleyelim. Eşim 3 sene önce hayatını kaybetti. O hastalandıktan sonra işi bıraktım. Çocuklar ve onunla ilgilenmek için. Eşim öldükten sonra da çocuklara tek başıma bakmaya başladım. Şimdiye kadar 80 çocuğa baktık. 40'ı hastaydı. Maalesef çocuklarımdan 10'u evimde hayatını kaybetti. Hatta Trump'a karşı örnek bile gösteriliyor. Muhammed uzun sakallı, düzenli olarak camiye giden Libya asıllı bir ABD vatandaşı. Hiç ayrımcılığa uğrayıp uğramadığı sorusuna şöyle cevap veriyor. Evet, zaman zaman ayrımcılığa uğradım. Fakat hikayem haber olduktan sonra çok güzel şeyler duydum. Pek çok yetkili bana ödül verdi. Başkan Trump'ın yasak koyduğu ülkelerden biri benim memleketim Libya'ydı. Çevremdeki pek çok kişi Trump'a utan ve git Muhammed'in hikayesini oku diye tepki gösterdi. Basının gözleri üzerine çevrilince Muhammed hayli şaşırmış. 28 yıldır çocuklara bakıyorum. Hayatımı çok özel yaşarım. Benimle ilgili haberler çıkınca arkadaşlarım da çok şaşırdı. Camidekiler yaptıklarını bilmiyorduk dediler. Yıllardır gittiğim marketin kasiyeri beni görünce ağladı. Bu normal çünkü bir Müslüman yaptıklarını anlatmaz. Kimseden teşekkür beklemiyorum. Beni ödüllendirirse ancak Allah ödüllendirir.